Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bu seramikten yaptığım balıklar, e, ondan sonracığıma çiçekler, böyle bunları boyayalım diyorum. Evet, yüzümdeki efektler nasıl belli oluyor değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, TikTok kamerasıyla çekiyorum. Şimdi bugün bunları boyayacağız. Hadi bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel olur. Evet, biraz su alalım. Boyamızı karıştıralım. Karıştırdığımız zaman daha böyle yoğun bir kıvam elde ediyorum. O yüzden arkadaşlar karıştırıyorum. Yani beyaz daha yoğun bir kıvam elde ettiğim için karıştırarak boyuyorum genelde. Güzel pembe bir çiçek yapalım arkadaşlar. Aman tanrım, ne güzel oluyor. Bayağı güzel bir pembe renk oldu değil mi? Bence de. Evet, şimdi bunu kurumaya bırakayım. Kururken balığımı boyayacağım. Evet, balığım. Ay, balık çok tatlı. Arkadaşlar bunu sonra duvar süsü yapabilirsiniz. Çünkü deliği de var. Buradan ip geçirip duvar süsü olarak kullanabilirsiniz. Zaten yaparken de o amaçla yapmıştım ben. Bu seramik duvar süsü olarak yapmıştım. Benim bir etkinliğim vardı Hıdrellez'de. Ee, aslında Hıdrellez etkinliğinde e, bunları yapmıştım öncesinde. Ama o zaman sadece mozaik e, olsun dedik, etkinlik hazırlayan kişilerle beraber sadece mozaik olarak karar verdik. O yüzden bunlar da sonraya kaldı. Bugün de bunları boyayayım dedim. Hazır bunlar elime geçmişken zamanım da var, başka bir işim yoktu. Şimdi de bunları boyuyoruz arkadaşlar. Şimdi size kamerada biraz mor gibi görünüyor ama daha pembe. Aslında daha pembe şu anda. Yani ben görüyorum. Kamerada biraz daha mor görünüyor ama bana bayağı pembe görünüyor şu an gerçekte, yani çıplak gözle baktığımda bayağı bir pembe görünüyor. Evet. Bunu da kurumaya bırakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir e, hamsanın eli dediğimiz el vardı. Bunu da yapmıştım. E, bu Hıdrellez etkinlikleri kapsamında. Bunun koruyucu nazara e, karşı, e, büyüye karşı olsun, musibetlere karşı koruyucu olduğuna inanılır el simgesinin. Çok eski medeniyetlerde de, Yahudilerde de karşımıza çıkar, Müslümanlarda da karşımıza çıkar. Bu da böyle bir simge, Hamsa'nın eli. Hamsa beş demekmiş. Yahudilerin e, Musevilik dilinde sanırım, Aramice'de mi acaba? Evet, sanırım Aramice'de beş demekmiş. Yani beş parmak temsil ediyor, o anlama geliyor. Bu da burada kurusun. Bir çiçeğimiz daha var arkadaşlar. Onu da ben bu rengi boyamak istiyorum. Daha sonra e, bu kuruduktan sonra üstüne beyazla geçebiliriz. Ya da pembeye ne yakışır? Aslında zıt renkler de kullanabiliriz. Ama mesela doğada pembe çiçekleri gördüğümde ben onları daha çok beyazla meç edilmiş şeklinde görüyorum. Yani mesela ortasında beyaz bir yaprak çıkmıştır. Ya da e, alt yaprakları beyazdır, üst yaprakları pembedir. Ya da en ortadaki e, yaprakları beyaz şeklinde, o şekilde görüyorum doğada. Doğada da hepsi çok uyumlu görünüyor birbirine. O yüzden belki de beyaz kullanırım ben bunu yaparken. Dursun. Bir tane daha hamsa elimiz var arkadaşlar. Bu biraz daha küçük. Bunu ben gözde yapmışım. Arkadaşlar pembeye mavi de çok yakışır. Bakın şimdi bu hamsaların ortasına ben mavi de geçebilirim. Şu anda aklıma geldi. Evet. Mavi de çok yakışır. Pembe mavi çok uyumlu olur. Arkadaşlar e, bu şekilde oldu. Bunları artık kurumaya bırakacağım ben. E, balığımı da göstereyim size. <laughs> Pembe balık, pembe hamsa, pembe çiçekler. Çok güzel oldu. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi e, ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E, tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.